Şimdi Bootstrap'ı indirip kendi sistemimizde kullanmayı deneyelim. Öncelikle Bootstrap'ı indiriyoruz. Getting Started bölümünde download linkimiz var. Buradan Bootstrap olanı tıklayıp Download Bootstrap'tan iki yüz iki kilobaytlık bir dosya var. Binary file. Dosyayı kaydet diyerek kaydediyoruz. İndirilenlere kaydedecek. Çift tıklayarak zip'ten çıkarttım ve şunun ismini sadece Bootstrap olarak değiştireyim. Ve bu Bootstrap dosyasını masa üstüne attım. Şimdi Komodo Edit sekiz ile Komodo Edit sekiz. Şimdi Komodo Edit sekizde yeni bir H T M L dosyası oluşturayım. Ve bu H T M L dosyasının içinde ne yapacağım? İndirdiğim Bootstrap dosyasını çift tıklayarak açtım. İçinde üç adet dosya daha var. C S S dosyaları, fontlar ve JavaScript dosyaları var. Biz bu dosyaların içinden ilk öncelikle C S S'i kullanacağız. O yüzden Bootstrap min C S S'i çekeceğiz arkadaşlar. Şu Bootstrap min C S S ile Bootstrap C S S aynı şeyler. Bu sadece minify, yani küçültülmüş olanı. Daha az yer kaplıyor. Bu yüz kilobayt, bu yüz yirmi kilobayt. yirmi kilobaytlık bir fark var. O yüzden biz min C S S'i kullanacağız ve min C S S'i include edeceğiz. Bu min C S S nerede? Bootstrap'ın içinde, C S S'in içinde Bootstrap min C S S. Yani include ederken ne yapıyoruz? Şu şekilde link diyoruz. Normal C S S dosyası include eder gibi. Href dedik. Nerede olduğunu href ile belirlememiz gerekiyor. Buradan diyoruz ki Bootstrap'ın içinde, C S S'in içinde nokta minify nokta C S S diyoruz ve rel olarak da style sheet diyoruz. Ve linkimizi kapattık. Bunu masa üstüne Bootstrap örneği olarak, örneği nokta H T M L olarak kaydedelim. Masa üstüne. Şimdi Bootstrap örneği H T M L çift tıkladım. Title'ına Bootstrap örneği diyelim.
Şimdi şuradan bunu U T F sekiz yapayım. Ve buradan meta olarak karakter setinin U T F sekiz olduğunu belirteyim. Şimdi Bootstrap örneği başarılı bir şekilde yazdı. Insert your content here bölümüne bir buton ekleyeyim. Öncelikle şunu C M D basılı tutarak tıklıyorum. Bakalım include etmiş miyim doğru bir şekilde diye. Tıkladığımda Bootstrap min C S S açılıyorsa demek ki hata yok. Tıkladım. Gördüğünüz gibi açılıyor. Herhangi bir hata yok. Eğer hatalı olsaydı bu dosya dizinimiz, burada böyle bir dosya yok, yaratmak ister misiniz diye İngilizce olarak bir alert veriyordu. Hata mesajı. Onu vermediğine göre herhangi bir problem yok şu anda. Ben bir buton ekledim ve butonun içine Videmy yazayım. Ve bu butonu görelim öncelikle ilk olarak. Nasıl bir butonumuz olacak? Şu anda her zamanki gibi bir butonumuz var. Şimdi Bootstrap'ı include ettik. Bootstrap'ın ne olduğundan bahsetmiştim. Normalde bu butona özellikler vermek için C S S kodları yazıyorduk. Bunların hiçbirini yazmamıza gerek kalmıyor demiştim. Bunu derken ne demek istemiştim? Bunların hepsi zaten Bootstrap'ta var demiştim. Şimdi Get Bootstrap'a gelelim hemen. Ve buradan C S S'e tıkladım. Butona geldim. Sağ tarafta Buttons. Ve buradan diyelim ki ben sitemde info, mavi olanı, açık mavi olanı kullanmak istiyorum. Nasıl kullanıyormuşum? Sınıf olarak B T N, B T N info vererek, yani buradan class diyorum. Sınıfına diyorum ki B T N, B T N info. Şimdi ben kendi sistemimde yenilediğimde, şu an yenilediğimde butonumun şuna dönüşmesi lazım. Sadece burada info değil de Videmy yazacak. Öyle olacak mı diye deniyorum. Şu anda öyle oldu. Gördüğünüz gibi çok basit bir şekilde indirmek Bootstrap'ı ve kullanmak bu şekilde. Diğer derslerde de daha detaylı şekilde öğreneceğiz.